Merhaba arkadaşlar. Yapmış olduğumuz proje bulut teknolojisinden esinlenerek yapılmıştır. Projemizin ismi Shelter ve bir veri depolama sistemidir. Şimdi size projemizin arayüzünün nasıl çalıştığını ve bilgilerin veri tabanında nasıl kaydedildiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle sitemize üye olmamız gerekiyor. Kaydol sayfasına geçelim. Gerekli bilgileri dolduralım. Sitemiz üye olan her kullanıcı için veri tabanında bir table ve bilgilerin tutulacağı bir klasör oluşturmakta. Kaydımız başarıyla gerçekleşti. Şimdi veri tabanımıza tıklayalım. Üye bilgileri Members table'ında tutulmakta. Görmüş olduğunuz gibi bilgilerimiz kaydoldu. Ve her üyeye, üyeye ait bir table oluşturuyor demiştik. Ve bu üyemize ait de bir table oluşturdu. Ve aynı zamanda bir klasör de oluşturdu. Şu an e, table'ın içi boş çünkü herhangi bir yükleme yapmadık. Şimdi sitemize girelim. Bir dosya yükleyelim. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız yüklendi. Veri tabanına tıklayalım. Üyemize ait table'da yüklemiş olduğumuz dosyada kaydedildi. Ve ayrıyetten üyeye ait klasörde bu dosya yüklenmiş oldu. Şimdi iki tane daha dosya yükleyelim. Ee, sitemiz localhost'ta çalıştığı için şu an en e, tek seferde sekiz megabayta kadar yükleme izni veriyor bize. Bunu da yüklemiş olduk. Veri tabanımıza geri döneyim. Görmüş olduğunuz gibi bu dosyalar da buraya kaydedildi ve klasörümüzde de kaydedildi. Şimdi kullanıcımız yüklemiş olduğu dosyalardan birkaç tanesini veya herhangi bir tanesini silmek isteyebilir. S Q L dosyasını silelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da silindi. Ve veri tabanımızda da bu silinmiş oldu. Bir kullanıcı da sitemize kaydedilsin. Kaydola geldik. Tekrardan. Diğer bilgilerimiz aynı olsun. Görmüş olduğunuz gibi bu üyemiz de sitemize başarıyla kaydoldu. Members'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu üyemizin bilgileri de table, e, Members table'ına başarılı yüklendi. Ve bu üyemize ait de bir table daha oluşturduk. Tabii içi boş. Şimdi bu üyemiz de bu sitemize bir şeyler yüklesin.
Bu sefer de M P dört ve M P üç uzantılı bir şeyler yükleyelim. Tabi buraya da kullanıcının yüklemiş olduğu veriler kaydedildi. Ş-, e, kullanıcımız sitemizden lazım olduğu zaman tekrardan yüklemiş olduğu dosyaları indirmek isteyebilir. Buradaki linke tıkladığımız zaman tekrardan kendi bilgisayarımıza bu bilgileri indirebiliriz. Tekrardan çıkış diyelim. Projemiz bu kapsamda çalışmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.